Burası için daha farklı olduğunu düşünüyorum yani.
Bunları duymak bizi çok mutlu ediyor öğretmenim.
Tabii tabii. Aynen.
İnşallah her sene başarı.
Profesyonel bir bakışı var. Yani birkaç dersine katılmıştım ben onun da.
Hı hı.
Çocuklar hakkındaki şeyleri
Ortaokul aşamasının temeli ilkokul. Bu şimdi daha iyi anlaşılıyor yukarı doğru.
Hı hı. Çok önemli. Birbirinden bölerek de yapıyor bazı çocuklar. Hani bizim ne kadar anlatsak bazı şeyler havada kalıyor.
Evet.
Ama
Bakanlığımız yaklaşık 1 milyon 200 bin adet ücretsiz ders kitabı dağıtımını yaptık biz. Ama bu sene ilk defa yardımcı kaynak kitaplar da 2. sınıftan 12. sınıf öğrencilerimize kadar tamamı çocuklarımızın masasına hazır bir şekilde geldi. Yaklaşık 1 milyon 200 bin yardımcı kaynak kitaplarımız da artık çocuklarımızın sıralarında olacaklar. Böylelikle ailelerimize ciddi anlamda yük getiren yardımcı kaynak kitabı sorunu da Sayın Bakanımızın katkılarıyla, girişimleriyle son bulmuş oldu. Kitaplarımızın dağıtımını yaptık. İnşallah 5 Eylül'de uyum haftasında ve 12 Eylül'de tüm çocuklarımıza yardımcı kaynak kitaplar masalarında hazır bir şekilde bekleyecekler. Yaklaşık 80 milyonluk bir onarım çalışmaları yapıldı okullarımızda. Okullarımızın tüm ihtiyaçları giderildi. Yine bu sene ilk defa olarak bakanlığımız ilkokul ve ortaokullara harcama yetkisi yaptı bunları. Ve okullarımızın hem kaynak kırtasiye yardımları, kırtasiye için alınacak ödenekler gönderildi. Aynı zamanda temizlik Kapsamında temizlik malzemesi alımları da okullarımıza gelen ödeneklerle meslek liselerimiz üzerinden bunlar da şu an için okullarımızdan ödenekler, bütün okullarımızın ödenekleri de gelmiş bir şekilde bekliyor. Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü yaklaşık 200 bin öğrencisi, 16 bin öğretmeniyle 2022-2023 eğitim öğretim yılına sorunsuz bir şekilde girecektir inşallah. Yani okullarımızda dediğim gibi kitaplarımız okullarımıza gönderdik. Şu an masalarında hazır. Öğrencilerimiz okullarını özlediler, velilerimiz okullarını merak ediyorlar. Okullara gittikleri zaman şuna şahit oluyoruz biz de. Veliler çocuklarımızın yardımcı kaynak kitaplarını ve ücretsiz ders kitaplarını masalarında gördüğü için çok çok mutlular. Bizim şu an yaklaşık 780 kurumumuzun tamamına 2. sınıftan 12. sınıfa kadar bütün öğrencilerimizin kaynak kitapları ve yardımcı kaynak kitapları ve ücretsiz ders kitapları şu an masaların üzerinde hazır öğrencilerimiz.
Bu sene ilk defa yapılacak olan yardımcı ders kitaplarını öğrencilerimize tedariğini sağladık, sıralarına yerleştirdik. Öğrencilerimiz ve velilerimiz okulumuzu ziyarete geldikleri zaman sıraların üzerinde hem ders kitaplarını hem yardımcı kaynak kitaplarını gördükleri zaman büyük mutluluk duyuyorlar ve bunu da bize bu şekilde ifade ediyorlar. Sayın Bakanımıza bu anlamda böyle bir çalışma yürüttüğü için teşekkürlerimizi sunuyoruz hem öğretmenlerimiz hem velilerimiz adına.
Ders kitapları ücretsiz ama kaynak kitaplar ücretliydi. Şu anda kaynak kitaplarının da ücretsiz olması çok büyük bir veliler adına hani devletimize yaptığı güzel bir güzellik diyelim. Bu konuda ben memnunum açıkçası. Her türlü hani bilgiye ulaşmak açısından, herkesin ulaşması açısından çok iyi bir uygulama olmuş bence.
Bugün okula geldiğimizde çocukla beraber baktığımızda bütün kitaplar, yardımcı kitaplar hepsi masalarında, sıralarında hazırdı. Bu anlamda yani kesinlikle çok mutlu olduğumuzu söylemek isterim. Hem bizim için hem öğretmenler için hem de çocuklar için büyük bir avantaj olacaktır. Hem ekonomik olarak hem de aynı kaynak kitaplardan faydalanmaları da büyük bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum.
Arkadaşlarımla tanışacağım için çok heyecanlıyım. Okula geleceğim için çok mutluyum.